Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Aslında yeni YouTuber'ım. Şimdi açmak istediğim bir şeyler vardı. Sonra bir şeyler yapacaktım. Benim adım Rüzgar ve bugün size oyun, oyunun en iyi farmlarını göstereceğim. Birisi taş farmı, çok anlatmama gerek yok. İkincisi ise burada gördüğünüz bir yumurta farmı var. Bu tavuklar yumurtlayınca direkt hunilerden geçip sandık koyuyor. Bunu da yapmak kolay. İsterseniz yapabilirsiniz. Ve ikincisi için bir dakikalığını alayım ben. Bu bir şeker kamış farmı. Yani bunu biraz daha yapmak zor ama bunun için size bir Nether'a kadar gelmeniz lazım. Bu arada böyle nasıl diyeyim yani şeker kamışları var ya, kağıt üretmekte zorlanıyorsanız direkt bunları kullanabilirsiniz. İçini gösterirsem bu şöyle çalışıyor arkadaşlar. Yukarılarına, altlarına redstone yerleştiriyorsunuz buna, pistonların arkasına. Bu gözlemciler ta yükseğe çıkana kadar o zaman her şey gözüküyor. Şimdi en son en iyisini gösterince o da diğer videoda. Görüşürüz.